Çok geç bağırdım ya. Tamam. İnşallah bu sefer biri gelir de. Lan ne oluyor? Niye şarj etmiyorsun lan? Allah Allah. Bu da bozuldu resmen. Dalga geçiyorum herhalde. Niye şarjı 42'deyken şarj edeyim ki? Deli mi ne? Oo, korku videosu ha. Hadi izleyelim adamım. Ama hiç ses yok. Hı. Hiç korkmam ben. Bu sesi kullanmayı düşünüyorum artık. Ne zaman analog horror yapmaya kalkışsam bu sesi kullanmak istiyorum ama işte bulamıyorum. Hiç arka plan normal durmuyor bu arada. Özellikle de o başlangıç şekli. Yazı yok. Bu ne lan, harita bomboş. Hem ayrıca burada niye şeyler yok ha? Harita bomboş ve niye burada şeyler yok ha? Zaman ne bileyim skor yüzükler. Niye yok lan? Ha? <laughs> Bir dakika, bunu kaydetmem gerek geçmişime. Şimdi devam edebiliriz. Kafanı. Bir şey soracağım. Yüzük niye renksiz lan? Ha? O detayı bile ekleyemedin mi geri zekalı? Mal yemin ederim. Ne oluyor şimdi he? Bu müzik ne? Oyuna bakalım. Arka planda o kadar anlamsız şeyler var ki.
Abi nerelere gidiyorsun sen? Gram anlamadım ha. Ha, buraymış. Aman değme. Döverim seni. He, aldın, ne oldu şimdi? Niye sadece kaz dövüşü? Ha? Ne oluyor lan? Az önce çok anlaşılmaz ve garip bir şey oldu ama. Oo, <laughs> bir şeyler değişiyor. Hiçbir şey normal durmuyor. Böyle bir ortamda olsam M4'ü çekerim bu arada. Ne oluyor lan? Bir şey mi olacak? Oo. Adam saplandı birader. <laughs> Korkunç değil bu arada ha. Sadece canım sıkıldı. Ne oluyor? What the what? Adam bunu nasıl yapmış? Eminim bayağı bir uğraşmıştır bu. Gerizekalı. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Adama bak. Çok iyi montaj yapıyorsun kardeşim. Lütfen bir daha video yükleme.
Oo, ne demek bu? Malware virüsü değil. Oh. Ne oluyor lan? Anlaşılan bu Sallavin Excel'i yapan kişi aynı. Ne oluyor? Hipnoz olduk la. Ne oluyor oğlum? Ödüm koptu. Ne oluyor? Aleykümselam. Hoş geldin, hoş geldin. Çok ya boş bir canlı yayın. Çocuk. Bu videoyu ben yapacaktım. Şerefsiz ya. Aleykümselam. Tekrardan hoş geldin. Oo. Ha. 800 Robux 10 dolar mıydı? Yoksa 8 Robux mu?
Aynısı. Ne oluyor lan?
Oo. Ne oluyor lan? Oo. Bunu biliyorum ya.
Adam eğildi, iki kız da öldü verdi. <laughs> Hak ediyorlar ya. Hak etmek onlar. Kupadonya, orada mısın? Kimse gelmemiş gibi duruyor ama. Hmm. Üçü de çok iyi oldu. Kimse yok mu? Kimse gelmedi mi? Alo. Size seslenin. Maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Hmm. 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 Abi bunlar ne? Ankara'dan misafirim gelmiş. Hop. Oo, ho, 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 ho. Vallahi adam gibi adam be. Adam gibi adam be. Ha. Canlı yay. Bir dakika.
Her neyse, ChatGPT'ye soru sorayım dedi de dedim de adamın 5 gram yapay zekası olmadığı için 1 artı 1 eşittir 1. İşte bu kadar zekiyim. <laughs> Woohoo! Bu ne? <laughs> 6 7 6 7. I don't want to leave my cousins. İsmi bölümü ki ha burada kalmıştık ya. Lan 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 reklam reklam. Gelen gelsin ha. Aha, Yoshi. Yoshi. Bismillahirrahmanirrahim. SAAS hoş geldin. Yoshi. Aleykümselam. Ne yapsak acaba? Hmm.
Copy, paste, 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 paste. Elinde varsa herkesi çağırsana lan. Beraber sohbet ederiz. Hem ben animasyona devam ederim. Resmen şöyle bir şey oldu. Şimdi ben nasıl gelsem? Niye la o? Tek başıma duramıyorum burada. <laughs> Aklımda müthiş animasyon fikirleri var. Şöyle. Çok gelmedim bir. Bu kim? Ben. Bu yuvarlak karakter ben. Şimdi buna birazcık detay eklememiz lazım. Of. Bugün de matematik sınavından çıktım ha. Bıraksan annem daha iyi yapar. O kadar zor. Lan ev. Tekrar hoş geldin. Tekrar merhaba. Matematik sınavı mı? Zor. Hem de aşırı zor. Şakam yok bu arada. Bana göre matematik çok zor oluyor. Mükemmel geçti. Ne oldu? Susu verdin aniden. Benimki de mükemmel geçti. 30 falan alabilirim yani matematikten. O kadar iyi. İnşallah annem beni görmez de. Duymaz da. Sağır mısın, kör müsün? Oo, çok aşağıda oldu. Çok. Bir dakika. Çok yukarı.
30 alabilirim. Yusuf videoda sözü. Evet. Kırmızı rengi al buradan. Kopyala yapıştır yani. Dördüncü bölüm için de birkaç planım var. Mesela 50 bekliyorum ben kendimden. Hadi kolay gelsin maşallah. Hemen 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 hemen. Neydi lan o? Modulu animasyon ha. Bu kardeş benim mor versiyonumu yapmış. Kuzenim. Dördüncü bölümde de onu ekleyeceğim. Copycat. Copycat dediğim yani şey başka farklı bir versiyonum. Ama bir şey diyeceğim. Bu kuzenim şey animasyon yapmayı öğrendiğinden beri bayağı gelişmiş. Onu fark ettim. Ama bu kim hiç anlayamadım. Bu kim hiç anlayamadım. Hiç ama hiç anlayamadım. Evet, çok gelişmiş. Vallahi ben dalga geçmiyorum. Gelişti. Acaba şu an ne yapıyor? Çok merak ediyorum. Adama baksana.
Mor versiyonu mu yapmış resmen?
İşte nasıl desem, ikinci bölümde de aklıma birkaç tane fikir geldi. Mesela nasıl desem. Ben bu mor versiyonumla karşılaşacağım. Baya aramızda fena tartışmalar çıkacak. Arada büyük savaşlar. Sizi ele geçirmesi falan filan. Bir dakika. Yok yok. İsmi 2'de değil. 3. bölümde falan. Hatta hiç olmadı 4. bölümde ekleyebilirim. Şöyle vücut da çizeceğim ha. Ama şu an benim yayını kapatmam gerekiyor. Çok az, çok kısa bir sürelik yayın oldu ama özür dilerim. Cidden özür dilerim. Çünkü şey uyumam gerek. Ayrıca yarın randevum var. Dişçiye gideceğim. Uyumam gerek.